Merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'ın ikinci bölümü, üçüncü bölümü bilmiyorum. Başlıktan görürsünüz. Oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar duvar kağıdımı görüyorsunuz. Süper değil mi? Bakın bakın. Böyle duruyor gibi de. İyi bakın, ışık yanacak. Aha, gördüğünüz gibi Darth Vader vakası. Yok, bu kadar yeter. Yuh, kameram toz lan. Arkadaşlar şimdi Clash of Clans'ı izleyelim. Çok yaşlandık. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı sakınlıkla unutmayın. Hadi. Ay, diğer köydeyim. Şimdi ben diğer köyüme giriyorum arkadaşlar. Bay bay. Merhaba oyun delisi sakinleri. Köyümüze girdik. Eksi 13 kupa kaybetmişim lan. Amcık amcık. 37 dakika önce 51 level olur. Cici. O anamı ebeni di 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 di. Ebeni diyorum bak. E B E B E B E B E B E B. Ebeni bakın bir içimiz var artık. Ha ha ha, kıskan. Kaç XP'miz var? 2255, 2350 yapacağız. Yetme. Bombacı Kulesi'nde bir gün 16 saat. Karabi Fabrikası'nda bir gün 16 saat. Oyun delisi sakinleri. Oyun delisiyim ben abim. Oyun delisi, oyun delisi. Çok çok özür diliyorum. Yuh, 14.300 lira masrafa girdik. Hem bizden 160 bin TL alıyor. 224 kare Bana mal diyenleriniz arada vardır tabii. Çok güzel bir maldır. Ebu Bekir. 30 dakikaymış.
Bakın hileli 3 milyon 551 yer. Bakın ama birinci seviye. Of, of, of. Hile yap. Şaka yapıyorum tabii ki de. Buradaki salak depolarım da sayın. Biri 10, biri 11, biri 10, biri 11. Bu 3 level 4'e yükselteceğim. Siktir git. 1 milyon 200 bin. Pezemekler gülen yüzle yüz klanına gelmeyi unutmayın. Klanın bok gibidir. Aslayın daha gümüş liginde ama tamam, şimdi savaşa gidelim. Bakmayın lan. Bakmayın, bakın lan. Bakmayın lan. Bakmayın, bakmayın, bakın, bakmayın, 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 bakmayın. Dalila hayatı dolu, dolu, dolu dolu yaşayalım da geverilmemi piç. Oha. Oha. Tabii ki de bu köyü almayacağım. Oha, işte bu köyü alacağız. Şimdi beni görebilirsin. Kötüm. Kötüm. Bunu atıyorum hadi. Hadi beyler. Hayatı dolu dolu yaşa. Ha ha. Ha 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 ha. Ga. Ne? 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 Like atmayı unutmayın. Ne olur ne olmaz. Like çok önemli. İman Tanrım. Ya. Kesinlikle imanlı Tanrım. Başka ne koyayım? La viva. Bir daha kısa.
Sizi çok seviyorum. Gönlüm 2 milyon ben bunu vereceğime deyip başarıyor. Lütfen gör. Lütfen gör. Hadi savaşa gidiyoruz. Ay şimdi sana. Bu adamların hepsini harcayacağım bir köy bulmalıyım. Aa, çok güzelsin. Aa, çok güzelsin. Aa, aha, aha. Bu köyü alabiliriz beyler. Hula bir adam hula bir g g g g g g g atınca g g g g olsa g g g g g olunca g g g g olacağız. Tamam, saldırıyorum. Allah razı olsun. 3. Vah, öfke. Vah, en önemlisi. Onlu parmak. Vah. Yüzlü parmak. Vah. Aha. Salak dostçuklarım gitti. Gitti kalbimde. Kalbimi kalbimi kalbimle. Cale. Adam işe yaramaz olmuş. Pis adam. İşe yaramıyor. Vah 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 vah. 2 yıldız nasıl oluyor? Zaten 3 yıldız. Arkadaşlar 3 yıldız almazsa korkularının önde gideni. Kesinlikle değil. Çünkü bakın o sizden daha iyi savaş yapıyorum. Buna 1000, 2000, 3000 like istiyorum lan. 2000, 3000 like gelmezse lan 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 olursunuz lan. Kesinlikle ben yapmıyorum. Ben yapıyorum. Sesim hızlı. Bunu almayacağım. Almayacağım, almayacağım. Benim değil mi? Almayacağım. Alacağım, alacağım. Benim değil mi? Alacağım, alacağım. Hayır, gizli Tesla yok. Pis pis pis. Tabii. Şimdi beyler kütük keseceğiz. Kütük keseceğiz. Kütük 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 keseceğiz. Uf be.
Şimdi hızlandırılıyor. Adamımız eğitilsin, ben geleceğim, tamam mı? Adamımız eğitildi ama beni görüyorsunuz demek. Bak sizin için bunu yapıyorum. 10 tane de buradan. 10 tane de buradan. 10 tane de buradan. Sığmadı. Balonları sil. Hiç sevmedim. Hayır. 8, 10, 12 oluyor. 10 tane de buradan. 2 tane de bu kadar. Yok lan, şunu 5'e indirelim. Efendim. Adamımız eğitilsin, ben geliyorum. Arkadaşlar resmen bir saattir girmiyoruz. Bir 150 yazdık. Şuradan bir şey, ben de bir şeye bakacağım. Ziyaret et diyelim. Oyun delisi. Şunu biraz çok küçülteceğim ya. Beni görmeyin. Adamımız eğitildi. Biz de şuradan şey ağaç, şu çalıyı kıralım. Şimdi savaşa gidelim. <coughs> Oha, orada kesin ne var? Gizli chest'e bak kesin. Bak bak. Hayır. Buz büyücüsü. Atayım bunu. Hayır. Ye beni ya. İlla ki bunu bana kullandıracağım.
Bayağı bir adam gitti. Kaç adam eksik? 4 tane, 5. Uf, bu devdan sonra. Şundan 12 tane. 10. Ay bunlar yok abi, bunlar da gitti. Kaç barınmalarından? 5 barınmalar. Ya ben hazırım. Arkadaşlar, tüm adamlarımızı bitirdim. Ya bitti bu kadar. Arkadaşlar, bölümümüzün daha sonuna geldik. Arkadaşlar, altımdaki butona basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Like atmayı sakınlıkla ama sakınlıkla unutmayın. Yorumlar nasıl bir video istediğinizi yazın ve bay bay.